Espri falan yaparken, ha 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 şakalar yaparken. <laughs> Şuraya bakayım da biraz yüzüm gözüksün.
Ya ne konuklar gelir sana benden sonra. Bence e, tanımlaya öyle mi?
Tanımlayamayız de. De o tabii tanımlayamayız de çünkü oradan ben güzel örnek verecektim.
Tanımlaya mı?
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Ürün Dirier, e, gazeteciyim. Aynı zamanda kitaplarım da var, bilim yazıyorum. Bilenler bilir, Son Mucit isimli blogum, e, YouTube e, kanalım var aynı zamanda. E, bu seriyi de e, aslında işimle bağlantılı olarak geliştirdim. Orkun arkadaşımız gibi genç, girişimci, e, inovatif insanlarla e, yeni dünya düzeninin e, topikleri, <laughs> en trend topiklerini konuşmak üzere e, böyle yeni bir seri geliştirdim. Yine ama e, sonuçta son mucit e, mantığıyla gerçekleşecek program. Yani e, mucit olan, e, bir yeniliğin, e, keşfedilmemişin peşinde koşan e, ve e, bir adım önde olmaya çalışan girişimcilerle röportajlar yapacağım. Zaten bunu e, gazeteci olarak e, profesyonel anlamda yapıyorum. Bu da benim kendim için e, başladığım bir seri oldu. Sosyal medya kanallarımda e, dağıtacağım. Bunları artık Allah e, nereden yürü derse o kanaldan <laughs> yürüyeceğim. İlk konuğum Orkun Bulut. Orkun Bulut benim eski gazeteci arkadaşım. Şu anda ise Metaverse ve N F T ajansı tooken nokta i o'nun kurucu ortağı. Kendisi öncü bir isim çünkü hani bu e, henüz N F T nedir, Metaverse nedir pek bilmezken bu işlere girmiş bir insan. E, ve şu anda da işte çeşitli markalara N F T ve Metaverse projeleri e, geliştiren bir ajansın kurucu ortağı. Hoş geldin Orkun, çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Ben teşekkür ederim davet ettiğin için. Bu arada harika bir fikir böyle bir program yapman. Seni de tebrik ederim aynı zamanda.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ee, şimdi bu N F T ajansı dediğimiz şey nedir? Ne iş yapar? N F T ve Metaverse ajansı şimdi sürekli e, bu kelimeleri duyuyoruz. Hani son bir yıldır sürekli Metaverse, N F T. E, nedir yani bu ajans ne üzerine çalışır, ne yapar?
Ya aslında her ajansın yaptığını yapıyor. Yani biz bunu ajans derken de ortağım Hakan'la beraber. Yani biz burada bu teknolojileri geliştiren, teknolojilerin içinde içerik üreten bir taraftayken bunları markalara nasıl uyarlarız diye düşünüp kurduğumuz şirkette aslında bunun bir ajans ihtiyacı olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Yani nasıl biz on beş yıl önceki sosyal medyadaki dönemi yaşıyoruz bu dönem ve bu yıllarda yani. E nasıl on beş yıl önce bir markanın Facebook açması, bir Twitter sayfası açması belli bariyerlerdeydi, belli sıkıntılardaydı. Şu an biz o dönemdeyiz ve ajans olarak biraz markaları bu yeni dünyaya hazırlıyoruz.
Hı hı.
Daha çok N F T ve Metaverse konuşuyoruz ama Web üç teknolojileri çok gümbür gümbür geliyor.
Biz şu an onları bu topluluklarla tanıştırıyoruz. Bu toplulukların seveceği işleri kurguluyoruz ve en doğru şekilde ben buradayım diyecek projeler yapıyoruz.
Evet, şimdi bu Web üç sıfır da en çok duymaya başladığımız kelimelerden biri. Hani sanki Metaverse'ün ve N F T'nin tepesinde bir, bir hani bir şemsiyeymiş gibi bahsediliyor. Nedir bu? Yani bunun dışında, e, bunların dışında ne var Web üç sıfırda e, çatı kurulu, <laughs> çatı kuruluş olarak ne yapıyor yani bu Web üç teknolojileri?
Ürün aslında neyin olduğunu size biri söylemesi bile çok doğru değil. Yani bu gerçekten geleceğimiz ama yavaş yavaş beraber deneyimlediğimiz bir şey. Biz bunu her yerde söylüyoruz. İlk defa bir teknoloji Ar Ge aşamasında yapan da kullanan da aynı yerde beraber. Ya ben bugün sana neler olacağını anlattığımda yarın bunların olmayacağını da şahit olabiliriz.
Şey gibi bu.
Yarın birebir olacağını da görebiliriz. Ama işin içinde olduğumuz için tabii belli fütüristik yaklaşımlarımız da oluyor.
Aynen.
Çoğunu da tutturmuş gibi de oluyoruz. E, gittiği yer burada aslında biz niye bunları bugün konuşuyoruz sorusu bence doğru bir soru. Yani neticede N F T geçen yıl çok popülerdi ve e, yılın kelimesi seçildi biliyorsun.
Evet.
Ama N F T geçen yıl bulunmadı. N F T e, yani hayatımızda olan bir şeydi ve hatta aynen çok doğru söylüyorsun.
Metaverse de yeni bulunmadı. E zaten çocuklar yani yıllardır oyun oynuyorlar, bir avatarın içine girip oyun oynuyorlar yani eş zamanlı olarak. Yani bunu eş zamanlı bir iş toplantısı yapsam buna Metaverse deniyor da çocukların oyununa niye Metaverse denmiyor o zaman?
Doğru. Bence tersi zaten. Online oyunların hepsini siz Metaverse olarak değerlendirebilirsiniz. Yani buradaki deneyimler, yani o çocuklara baktığınız zaman, e, çocuk demem de hata bu arada.
Evet.
Gerçekten büyükler de bunu oynuyor.
Tabii.
Ve e, böyle aykırı C-level'lar çoğu toplantısını League of Legends'ta falan da yapıyorlar. İşte P U B G'nin içinde yapan da var. Yani aslında onlar orada oyun oynamıyor. Oyun içinde sosyalleşiyorlar. Ya biz çoğu şey gaming ile gamification arasında bir şey mesela. Çünkü orada sadece oyun yok. Arkadaşlarına sosyal bir hayatın da var. Ve o çocuklar, büyükler oyun içinde sekiz saat vakit geçirirken kulaklıkla, e, görselde avatarlarıyla zaten sohbet ediyorlar. Eğer bir online oyunlara metaverse demek istiyorsanız bunda bir hata yok.
Hata yok.
Ama bizim gerçekten Web üç teknolojilerini konuşuyorsak bunlar blokzincir üzerine konuşmamız gereken konular. Zaten biz bu
Yani blokzincir üzerindeki her türlü teknolojiyi mi biz Web üç şemsiyesi altına alıyoruz, öyle mi?
sanırım öyle olacak. Yani gene çok iddialı konuşmak istemiyorum.
Ama yine de ne olduğunu tam olarak biz tanımlayamayız diyorsun.
Ya şu an aslında artık yavaş yavaş göz kırpmaya başladı. Bence e, tanımlaya öyle mi?
Tanımlayamayız de. De o tabii tanımlayamayız de çünkü oradan ben güzel örnek verecektim.
Tanımlaya mı? Peki yani.
<laughs> Heisen.
Ürüncüm tanımlayacağımızı zannetmiyorum o zaman.
Ha, tıpkı şey gibi değil mi?
<laughs>
Bu e, Heisenberg'in bir e, bin dokuz yüzlerin başında kuantum fiziği ilk işte fizik toplantılarında işte o Einstein'ların falan olduğu, e, Bohr'ların olduğu e, toplantılarda demiş ki e, eğer kuantum fiziğini, e, kuantum mekaniğini anladığınızı iddia ediyorsanız hiçbir şey anlamamışsınız demektir.
Yani anladığını düşünen anlamamıştır diyor.
Sen sohbeti çok farklı yere taşıdın zaten, ben bunun üzerine bir şey <laughs> söylüyorum.
Tabii ben özellikle özellikle seni hani anlayamayız demene böyle yönlendiriyorum yani.
Yok gerçekten ama bu konunun uzmanıyım diyen herkesten kaçın.
Demiyorsun. <laughs> Şurada bir...
Biz hep söylüyoruz.
<laughs> Değil mi?
Yok kesinlikle.
Ama her konuda böyle.
Ya bu konuda özellikle öyle çünkü gerçekten yeni bir konu ee, ve inanılmaz bence konuşması keyifli ve itibarlı bir konu.
Evet.
O yüzden de koltuklar dolduruluyor, bir sürü zirveler yapılıyor.
Evet.
Bununla alakalı fütüristik insanlar da anlatıyor.
Öngörüler.
Hatta bunun ya hatta bunun derneğini falan kuruyorlar.
Hiçbir fütüristik öngörü de tutmuyor.
Yani biz Web üç peer to peer diyoruz. Yani dernekçiliğin yok olduğunu anlattığımız bir teknolojide.
Hah. Evet, bunun üstüne dur.
Mesela bunların derneğini falan da kuruyorlar. Yani token ekonomi var.
Evet, bu yani tam yani merkezden merkezden çıkarma, yani felsefe, işin felsefesi çünkü önemli, yani teknoloji değil felsefe önemli değil mi? Çünkü dünyayı e, bugüne getiren aslında felsefe yani.
Doğru.
Yani arkasından gelen mekanik, e, elektronik, bilim, teknoloji aslında o felsefelerin bir e, şeyi olmuş yani, yani desteği olmuş. Önemli olan felsefe. Tam da merkeziyetsizleşme dediğimiz noktada ben dernek kuruyorum, merkeze alıyorum bunu.
Bravo. Aynen öyle.
Komik.
Ama herkese yani şu an bu burada
Komik. Dernek kuranları buradan kınıyorum yani.
yok. Biz gene de sektörün içinde <laughs> bir şey yapmak isteyen herkesi destekleyelim ama yani neticede bir konuşma ve zirve ekonomisi de var.
Kınıyorum. <laughs>
Bu da güzel.
Doğru. Doğru.
İnsanları konuyla alakadar da ediyor. C-level'lar, işte beyaz yakalar, mavi yakalar bayılıyorlar bunları dinlemeye de şey yapmaya ama ben bu konuyla alakalı çok garip bir şey söyleyeceğim. N F T ve Metaverse konuşuyorsak bence kimse bir şey okumasın. Çünkü okuduğunuz bilgilerin çoğu manipülatif. Yani bu çok sıfır noktasında konuştuğumuz bir şey. Ama ve çok ciddi bir ekonomik değeri de var. Ve blok zincirleri şu an dünya işte Bitcoin yirmi beş bin dolar oldu, Ethereum bin dolara düştü gibi böyle bir borsa, bir değer üzerinden yargılıyor. Bunları bir teknoloji olarak görmüyor.
Evet.
E neticede de biz burada bir sürü blok zincir çözümlerin kontratlarının yaradığı işten çok ekonomik değerlerine, indikatörlerine bakıyoruz. Dolayısıyla da bunu çok para odaklı konuşuyoruz ve projelerde aslında bu e, coinlerin, bu tokenlerin e, indikatörlerine göre işte e, stabilizasyonu sağlamak için yapılıyor. Yani bir metaverse, çok büyük bir metaverse ise biz ileride metaverse yapacağız deyip işte metaverse içinde bir şey yaptıklarında aslında o da tokenlerini stabilize etmek istiyorlar. Yani to-, bu bir, o yüzden diyorum okuduğunuz haberlerde de bunlara çok dikkat etmeniz lazım.
Hmm. Yani meta, Metaverse, N F T, yok white paper'ımız bu şu. Bunların çoğu aslında kendi e, tokenlarını e, piyasaya sokup tanıtabilmek için bu isimleri kullanıyorlar aslında felsefesine e, bakmadan mı?
Ya sanırım e, daha önce herkesin söylediği gibi bu tokenlerin ve coinlerin yüzde doksanı batacak, sıfırlanacak dendiğinde insanlar şey bakıyor ama şu an herkes anladı. Bu gerçek bir terim. Ya bu, burada çok değerli metaverse projeleri var. Blok zincir üzerine inşa metaverse projeleri var. Ve blok zincir üzerine inşa olmayan, ayak seslerini duyduğumuz çok büyük Silikon Vadisi'ndeki şirketlerin yapacağı işler var. Merakla bekliyoruz. Burada oyun değişebilir.
Yani o yüzden mesela biz şu an bir savaşın içindeyiz derken bu tatlı bir savaş bu arada. Yani iki yüz elli yıllık sanayi devrimi bitti. Pandemiyle birlikte on yıllık yeni bir devrimin içerisinde ve blokzincir teknolojiler bu devrimin başrolünde olacak. E şimdi burada merkeziyetli ve merkeziyetsiz tartışmasında kimin kazanacağını bilmiyoruz. Yani merkeziyetsiz, merkeziyetlinin ekonomisi, merkeziyetsizin ekonomisi, bunun içindeki play to earn modelleri, işte yapılacak teknolojiyle beraber içerikler, bunlar ayrı konu. Ama bir de e, bunun başka başka sağladığı faydalar da olacak.
Hı hı.
E, onu şimdi tek tek gördüğümüz, deneyimlediğimiz bir dönemdeyiz.
Hı hı. Ee, peki bu N F T sizin ajansında işte çeşitli kurumlara, markalara işte N F T, e, bu arada ben N F T değil N F T demeyi daha çok seviyorum.
Hı hı.
Bilmiyorum neden. Canım öyle demek istiyor yani.
Öyle devam edebiliriz.
Metaverse'e de öte evren demek istiyorum. Otobüse de oturgaçlı götürgeç demek istiyorum yani. Bir gazeteciyim ben sonuç itibariyle. Ee, bu, mesela hem yaptığın veya illa yaptığın olmak zorunda değil. Yani neler yapılabilir? Yani neler yapılabilir? Bu markalar markalar nasıl e, kendilerini bu yeni öte evrenler içinde e, bulabilir? Yer bulabilir?
Şimdi bu her markanın önceliği çok farklı. Bir kere markaların hepsi unique ve zaten Web üç dünyasında da biz bu hep topluluklardan bahsediyoruz. Bu topluluklar büyük kitleler değil. Herkesin kendi topluluğu var. Herkes o topluluğuna, bir audience'ına bir davranış ve onların tepkisine göre hareket ediyor. Markalar da aslında böyle ama toplulukların artık davranışları değişiyor. Ya Web üç dünyasında bunu daha keskin göreceğiz. Alfa jenerasyonu geldiğinde çoğu şey de yıkılacak. Yani toplulukta eskiden siz toplulukla alakalı bir şey yaptığınızda onlar müridiniz gibi sizi takip ediyordu, destekliyordu.
Evet.
Markaları lan marka olarak yani ne yapsa okeydi. Şu an o samimiyeti görmediği her şeyde veya kendi karar vermediği, yani markanın kullanıcısı olsa da markanın sahibi gibi hissetmek istiyor. E, işlerin içinde olmayacak. Yani bu Web üç teknolojilerinde, N F T ve Metaverse'lerde de biz markalarda biz bu samimiyeti sağlamaya çalışıyoruz. Yani bir, kendi topluluğunuzu buraya adapte edin. İki, yeni topluluklara, yeni teknolojiyle bir tanışın. Yani buradan bir gelir elde etmeyi ilk etapta kesinlikle düşünmeyin. Çünkü şu an biz N F T ve N F T ve Metaverse'le, öte evrenle <laughs> alakalı bütün <laughs> yani e, projeleri anlatırken çok milyon dolarlar, işte şu kadar para kazandım, şu kadar milyon dolar etti, şunu bilmem kaç para aldı gibi gördüğümüz için çok para odaklı olduğumuzda gözlerimize bir perde iniyor.
Ve oturga ve oturgaçlı götürgeçle ilgili. Evet, onu da sormak istiyorum. Yani sürekli sana şöyle şeyler geliyor. İşte Orkun, hani ne alalım, ne N F T ne alalım. Bana bile geliyor.
Değil mi?
Annemin daha Kuşadası'ndan arkadaşı demiş ki bu N F T'den millet para kazanıyormuş. Ee, annem daha ürün biliyor, haberlerini <laughs> yapıyor demiş. Dedim, dedim anne yani ben şimdi hani senin ev hanımı arkadaşına Ne söyleyebilirim?
Para kazanmayı ne kadar seviyoruz değil mi? Yani öyle
Hani böyle bir şeye dönüştü yani, ev hanımı bile işte ben nasıl N F T'den para kazanayım? Sana zaten her Allah'ın günü e, soruyorlardır yani.
Hı hı.
Hani Metaverse'ten arsa alalım mı abi? İşte e, N F T ne alalım falan. E, yani mantıklı mı bunlar? Ya bu mudur yani?
Bu, açıkçası evet, yok, yeni dünya bu.
Bir şey almak mıdır? Bu yeni dünya bu mudur yani?
Yeni dünyada şöyle bir şey var, sahipliğin kavramı değişiyor. Şimdi bize hep anlatıyorlar da artık hiçbir şey kullanmayacağız, kiralayacağız, öyle olacak, böyle olacak.
Evet.
Aslında bana kalırsa Web üç sahipliği çok keskinleştiriyor.
Hmm.
Yani bu biz blokzincir teknolojilerde de aslında baktığımız hep creator ve owner'ın kontratının çok düzgün yazılması, yani bu telifin, authentication'ın çok düzgün kurulduğunu görüyoruz biz bu işlerde. Yani aslında sahiplik kavramı bence tam anlamıyla oturuyor. Ama bunun bir değer olması, şimdi sizin bir evinizde böyle çok güzel bir koleksiyonunuz vardır. Artık resim koleksiyonu alabilir, pul koleksiyonu alabilir. Bu değerli midir? Çok değerlidir ama bunu bir paraya dönüştürdüğünüzde bu milyar dolar da edebilir. on lira bile etmeyebilir. Yani bu değer yargısını para üzerinden konuştuğumuzda ben hangi N F T para edecek, hangisi etmeyecek, işte hangi metaverse uçacak, uçmayacak. Ya bence bunlar riskli konular. Ben N F T'lerin çok daha ulaşılabilir olacağını, hatta markaların bunu bedava vereceği bir loyalty, loyalty'yi sağlayacağını düşünüyorum. Toplulukları da eşleştiği gibi utility, yani fayda da çok önemli biliyorsun.
Bir eşantiyon gibi mi dağıtılacak? Hani eşantiyon kalem kupa dağıtmak gibi bir şeye dönüşebilir mi kurumlar açısından?
Şimdi dönüşebilir ama bence bunu biraz şey küçümseyici bir yaklaşım gibi olur.
N F T'ler.
Şöyle düşünebilirsin ürün. Kişisel müzeciliğimiz gelişiyor şu an.
Hmm.
Aslına baktığın zaman. Yani e, müzecilik kavramı çok eski bir kavram değil. Yani şu an altmış yetmiş yıl önce Guggenheim ailesinin evindeki sanat eserlerini halka açmasıyla başlamış bir şey. Sanat da mesela milyonlarca yıldır sanat yok. Yani sanatın bir ekonomiye dönmesi, Medici ailesinin
Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Medici ailesinden önce belki taş devrinde efendim duvara bir şey yapıyor. Ondan sonra o da ona vay diyor, sen nasıl bir sanat eseri bu diyor. Ben sana üç tane kaplan avlayıp getiriyorum diyor. Ben nereden biliyorsun?
şimdi ekonomiye dönüştürürken biz tabii ki eldeki kaynaklara bakıyoruz.
<laughs> Kaplan, kaplan avına ekonomi saymıyorum. <laughs> Neyse lafını bölmüyor. Evet, Medici ailesi dedin.
Yani şu an için bir sanatın teliflendiği bir dönem aslında bu kontratlar. Yani bunlar bir sanat gibi görmek de çok doğru olmasa da koleksiyonerliğin yeniden dijital dünyada tanımlandığı bir işe yarayacak N F T'ler, Metaverse'ler. N F T'ler zaten Metaverse'lerin yapı taşı.
Hı hı.
Ya burada siz kendinizi tanımlamakla alakalı, yani herkesin böyle bir derdi vardır. Yani herkes giydiği kıyafet, taktığı saat, kullandığı arabada bile aslında çoğu şey teknolojik olarak birbirine çok yaklaştı. O markalar sizin kimliğiniz olmaya başladı. Ama o markaları göstermenin de bir düsturu, adabı var. Yani bunu sosyal medyada paylaşmak çok out bir hareket artık biliyorsunuz. Yani o çok Görgülü durmuyor. Şu an Web üç ve N F T'ler aslında markaların bu tip çözümlerini önce ele alacaklar. Ben müze demek istediğim o. Yani siz markaların ya da gittiğiniz, hatıra biriktirdiğiniz, yani bir otele gittiğinizde otelle alakalı hatıra biriktirdiğiniz, uçak biletinizle ilgili hatıra biriktirdiğiniz tüm itemları e, dijital olarak gösterebileceğiniz müzeler olacak bu pazar yerlerinde. Evinize gelen insanlara gösteriyor musunuz? Yani onlara bile göstermiyorsunuz.
Pul koleksiyonu.
Müze, müze sergilemek güzel, kendinize anlatmak bile. Mesela sen bilimle çok alakalı birisin. Çok da meraklısın da, araştırırsın da. Yani buna vakit de ayırırsın, ben biliyorum yakından. Mesela senin pazar yerlerindeki e, kullanıcı adında baktığımda muhtemelen sen bilimle alakalı çok fazla N F T topladığını göreceğiz. Ya da N F T hediyesi aldığını göreceğiz. Ya da gazeteci kimliğin olarak yani senin birçok e, değerli az katılımlı basın toplantısında yemekle alakalı e, hatıra N F T'lerin olduğunu göreceğiz. Yani aslında geleceği görebiliyorsun değil mi?
Öyle bir arkadaşa, bir arkadaşa yıllar önce Amerika'da bir basın e, davetinde, bir teknoloji basınından bir arkadaşım da adını söylemeyeyim.
Hı hı.
E, basın gezisinde işte anı olarak Bitcoin vermişler. Böyle herkese beşer Bitcoin mi ne öyle bir şey.
Hı hı.
<laughs> Tabii onu atmış, atmış.
O bir anı değil, o bir yatırım.
Bilmiyor ki o zaman Bitcoin ne olduğunu.
Vallahi bu Bitcoin reklamı zaten enteresan. Yani her pizza yiyen de Bitcoin'le alakalı şey. Ya o işin o tarafı farklı bir şey. N F T Metaverse konuştuğumuzda bence bunun sadece teknoloji konuşmamız daha doğru. Çünkü Türkiye'de çok itibarlı borsa firmaları var. Bunların da çoğu S P K tanımlı zaten.
Hı hı.
Onlar yeterince parayı konuşuyor. Bayağı da para da kazanıyorlar, kazandırıyorlar ama ben asla bunu bir yatırım aracı olarak görmüyorum.
Hı hı.
Bunlar bizim geleceğimizdeki teknolojiler. Ya benim bir sürü fütüristik yaklaşımımız da var.
Hı hı.
Yani nereye gideceğini göremediğimiz bir şey bunlar. Ve e, şu an mesela bazı metaverse'lerden de bahsedelim istiyorsan. Mesela Sandbox Türkiye'ye geldi iki hafta önce.
Evet.
Hatta biz de Sebastian'la da buluştuk.
Hı hı.
E, o oturuma da katıldık e, sahibiyle. Yani o Turkeyverse diye de bir şey yapıyorlar. Yani oyun olarak baktığın zaman online oyun olarak bence çok güzel. Türkiye için de güzel. E, orası gelişiyor ama Decentraland çok markanın şimdiden girdiği, içinde de var olmak istediği bir yapıya dönüştü. Ve yani hele ki Türk markalar orada kendini çok güzel konumlandırmaya da başladı. Bunlar blokzincir üzerine teknolojik metaverse'ler. Roblox var zaten bütün gençlerin, çocukların da içinde olduğu.
Evet.
Roblox blokzincir üzerine inşa değil ama Robu denen bir ekonomisi olduğu için mantıken blokzincir gibi işliyor aslında ama blokzincir üzerine inşa değil dediğim gibi. Şimdi Meta'nın ve Apple'ın yapacağı metaverse'leri iyi izlemek lazım. Oculus'un içindeki Horizon çok kuvvetli ama tam anlamıyla bir ekonomiye dönüşecek mi, dönüşmeyecek mi? Apple'ın yapacağı şey dönüşecek mi, dönüşmeyecek mi? Amerikan devleti bunun mutlaka içinde. Yani bir, bir dolar mesela dijital bir paraya dönecek mi? Çin'deki WeChat gibi. Ya bunlar hiç sürpriz hareketler değil. Şimdi bunlar döndüğü zaman işte merkeziyetliyle merkeziyetsizin savaşı, Web üçte işte Web üç dünyasında e, topluluklar Yönetici ve C-level istemiyor. Ama her zaman kapitalizm bir yolu bulur ya. Mesela bakalım kapitalizm burada nasıl bir yol bulacak? Yani harman bir sistem göreceğiz muhtemelen. Ya Web üçü nereye götürüyor diyorsun ya, e, o soruna dönmek istiyorum senin. Nereye götüreceğini göreceğiz. Çünkü bir tatlı bir savaş başlıyor. Merkeziyetsizliği isteyen, yönetici istemeyen bir alfa kuşağı, bir dünya mutlaka buradan çok büyük kazanlar elde edecek.
Bence gerek de yok. Bence yani biz ne bileyim çok belki uç böyle ne diyor bu diyebilirsiniz ama <laughs> yani bir yüz yıl, iki yüz yıl sonra yani yönetimlere gerek kalmayabilir. Yani hani yüz yıl ya on yılda belki olmaz ama hani siyasi parti, hükümet yönetimlerinden bahsediyorum.
yüz yıl, iki yüz yıl mı? on yıldan bahsediyoruz.
Yani kalmayabilir. Yani yapay zeka işte karar versin. Ben oylayayım blokzincir teknolojisi üzerinden. Şuraya işte okul yapılsın mı? Yapılsın, yapılmasın. Yani oyla geç işte yani.
Ya şu var aslında, şimdi bu birilerinin işine geliyor mu gelmiyor mu diye bakmak lazım.
Hani gerek var mı bu kadar insanın devletten para almasına yani?
Ya o yüzden diyorum bu bir savaş. Yani kapitalizmin içinde mutlaka bir yer alması gerekiyor. Ee, ve bu teknolojilerin mesela çözdüğü birçok da var. Mesela supply chain dünyanın en büyük e, biliyorsun derdi şu an. Yani bir mal nereden geliyor, e, kim üretiyor, işte ürettiğindeki hava durumu nedir?
Evet.
Toplayanların iş düzeni, yani şu an çok duyarlı. Bakın biz kendi yaş grubumuza, yani otuzlu kırklı yaşlara gelen insanlar olarak biz çevreci,
Sen kendi adına konuş. <laughs> Ben yirmilerimdeyim arkadaşlar.
pardon görülür.
Sen otuz olabilirsin, kırk olabilirsin, bilemiyorum onu.
Şimdi e, düşündüğünde biz çevreciliği duyarlı olarak öğrendik. Yani bizim hassasiyetlerimiz öyle gelişti. Bizden sonra kuşak çevreciliğin içine doğuyor. Ve burada daha keskinler. Yani o yüzden e, ve insan haklarıyla alakalı e, durumda da daha rahat. Yani markaları öyle didikleyecekler, inceleyecekler. Markalar bu konuda ne kadar şeffaf olacak? Blok zincirler bu şeffaflıktaki her şeyi sağlıyor. Ama markalar bu kadar şeffaf olmak isteyecekler mi? Yani mesela bunların hepsini göreceğiz.
Evet.
Yani biz şu an N F T konuşuyoruz, Metaverse konuşuyoruz. Buradaki zaten deneyim bambaşka. Yani iklim krizi, dünyadaki karışıklıklar, bu virüslerin çoğalması, bunlar maalesef ki artık artacağını biliyoruz. Ee, deneyimlerimizi buraya taşıyacağız.
Evet, markaların şeffaf olması ilgi e, çekici bir konu.
Çoğunu.
İsteyecekler mi diyorsun? Mesela bundan elli yıl önce işte e, ne bileyim bir kadının belki işte erkeklerin içinde gidip oturması bile hani Anadolu kasaba ahlakında hoş bir şey değildi. Ama bugün e, hani bununla ilgili herhangi bir ahlaki bariyer yok. E, Değil mi? Yani ahlak da, insanın duyguları da, düşünceleri de değişiyor. Belki şeffaf olmak, hani artık blokzincir teknolojileri öyle bir hale gelecek ki yani herkes her şeyi görüyor aynı anda.
Doğru.
Aynı anda herkes her şeyi görüyor. E o zaman ya gör anasını satayım diyecek bir noktadan sonra yani.
Blok zincirleri çoğu şeyde şöyle, blok zincirler algı olarak hep bir şeyleri saklamak, işte gizlemek daha rahat gibi anlatıyorlar ama aslında blok zincirler çok şeffaf.
Ya şirketler de öyle diyecek belki. Şirketler şeffaflaşmayı kabul edebilecekler mi?
İnsanların e, anlamak istemediği şu var. Alfa jenerasyonu, Z kuşağını çok ciddiye alıyoruz. Z kuşağı bir değişim başlattı ama alfa jenerasyonu yıkacak. Yani alfa jenerasyonu şu an para harcama etkisi babalarında, annelerinde, işte karar verme etkileri yok. Olduğu zaman onların mesela deneyime bakış açısı fiziki gerçek, metaverse falan, onlar öyle bir farklılık şey yapmıyor ve gerçekten marka aidiyetleri yok. Yani senin davranışlarına bakıyorlar. Yani sizde bir marka kullanıcısına göre hareket ettiği için alfa kuşağı ne kadar oyun içine girerse zaten burada mecbur kalacaklar.
Hı hı.
Ya bugünden öncü markalar, yani biz biz de mesela bu kadar şimdi bu işleri biliyormuş gibi konuşmamızın sebebi, yani çalıştığımız öncü markalarla beraber bu işin içine direkt daldık ve çok iş deneyimledik, çok iş yaptık, çok da başarılı da olduk. Dünyada olmayan öncü işleri Türkiye'den çıkarttık mesela.
Hı hı.
Ama bu öncü markaların cesaretiyle oldu ve şu an onlar kendi topluluklarını yeni yeni buralara sokuyorlar. Yani ben buradayım mesajını doğru veriyorlar. Ben buradayım dedikten sonra bu toplulukların fayda tarafındaki keskinlikleriyle de e, birleşecekler. Yani aslında markaların sahibi şey gibi, yeni topluluklar markaların bir yönetim kurulu üyesi gibi olacak. Yani onlar artık müşteri değil. O yüzden markalar istemek zorunda kalacak. Yani bunu tercih etmeyen markalar yüzde yüz yok olacak diyebilirim.
Hı hı. Ve son bir soru sormak istiyorum. Ee, yayınımızın sonuna geldik <laughs> arkadaşlar.
Güzel sohbet oldu yani.
Öyle güzel sohbet vallahi, değil mi?
Teknikten uzak.
Yani öyle düşünüyorsunuz değil mi siz de? <laughs> Ee, son sorum şu. Arsa alalım mı abi? <laughs> En çok çünkü insanların e, şu anda özellikle gençlerin odaklandığı e, alan bu. Arsaya alacaksın da ne işe yarayacak? Yani bir sürü metaverse var. Yani aldığında ne olacak yani?
Ya arsa alalım. Bence şöyle bir şey var. Bu FOMO etkisi garip bir etki yani. Buralar değerlenecek etkisi hep işte. Ya değer değil, deneyime odaklansın herkes. Ya bu net deneyime odaklansın. Ya bir arsa da alabilirsin, içine bir yapı da yapabilirsin, orada bir ekonomi de kurabilirsin. Bu, buna odaklansın. Arsayı alayım, arsayı biri benden alır mantığı. Tabii ki çok paralar kazanabilirsin. Bu da arsa dediğim bu arada bir sürü metaverse var. Bak N F T'ler taşınabilir. Bunlar yapı taşı ama metaverse'lere şirket gözüyle bakın. Bu metaverse projelerin hepsinin kendi ekonomileri, kendi coinleri, tokenleri, faydaları, community'leri, yönetim kurulları var. Bu bir şirket bunlar.
Evet.
Ve bunların hangisinin çok ileri gidip gitmeyeceğini bilemezsiniz. Biz bugünün şartlarıyla konuşuyoruz. Yani bugünün şartlarıyla doğru işler de yaptığımıza inanıyoruz ama altı ay sonra bambaşka bir dünyanın içinde de olabiliriz. Dediğim gibi Silikon Vadisi'ndeki şirketlerden birkaçı atak yapıp merkeziyetsiz değil, merkeziyetli bir metaverse'e de bizi ikna edebilir.
Evet veya bu metaverse'ler hepsi birbirinden farklı. Bir yer için kıyafet alsan mesela avatarına, öteki tarafta o kullanılmayacak.
O zaman bütün bu metaverse'leri hani Google gibi Moogle olur. Hani metaverse'lerin Google'ı. Hani nasıl işte web sitelerini topladı Google.
Bilmiyoruz ne olacağını işte.
Onun gibi bir şey ancak olması lazım.
Sen buradan kuantuma bağlarsın bence yine.
Ben şimdi buradan nasıl <laughs> bağlayayım diye.
<laughs> Ya şöyle,
Yani arsa değil deneyim önemli diyorsun.
arsa değil deneyim önemli.
Sen şimdi buradan burası kıymetli bir lokasyon aldın ama ne yapacaksın buraya? Bina dikeceğim. E ne yapayım ben onu?
Ya Türk insanı bence emlak yatırımı yapmayı seviyor.
Evet.
Yani bunda da kazanıyor gördüğüm kadarıyla. Ben o kafada değilim fazla ama şimdi baktığın zaman mesela bu arsa alma sohbeti çıktığında
Aslında kazanmıyoruz.
o
Yani iğrenç kibrit kutusu gibi binalar, dünyanın en kıymetli lokasyonuna bu iğrenç binaları dikip bence hiçbir şey kazanmıyoruz. Yani gerçek güzel, şirin, minimal yatay mimari olsa yani, yani burası ne bileyim on turist alıyorsa bin turist alır bence.
uzmanı olmadığım bir konu.
Ben her, her konuda uzmanım biliyorsun.
Turist olarak hak veriyorum. <laughs>
Her konuda uzmanım. Turizm konusunda da konuşuyorum.
Yani şöyle bakın, bu Metaverse'ler bir şirket. Bunların ekonomilerine falan dikkat edin. Bu arsa alma olayı da ilk çıktığında herkes evinin arsasını aldı. İşte biri Trabzonspor'un stadını alıp Fenerbahçe bayrağı şey yapmış. O bir Metaverse şirketi. O haritadan çıkmış. Overland, hatta ismini de vereyim. Yani internette sosyal serbestsiz burada konuşurken.
Hı hı.
Overland aslında Metaverse olarak en işlevsel, işlevsel olmayanlardan biri bence.
Hı hı.
Ee, ve alıcıların da bayrak taşıyanı Türkler. En çok Türkler alıyor. Türkler arsadan, haritadan alıyorlar. Ben hatta çok konuşmada, sohbette de anlattım. Bayağı iyi eğitimli bir arkadaşım beni aradı. Benim evimi almışlar Orkun dedi. Bunu geri alalım, sen bu işlerden anlarsın diye. Şimdi onun gerçekten Metaverse'te bir evi olduğuna inanmış. Yani bu ve çok şaşırdım ya. Ona anlatmaya çalıştım. Yani Metaverse öyle bir şey değil yani. Yani Metaverse'te bir arsa varsa niye Mecidiyeköy olsun? Niye Şişli olsun? Orada farklı bir deneyim var. Yani buranın birebir aynısı gibi düşünmemek lazım. Orada arsa alımı diyorsa yani alıp para kazanan da çok vardır. Ya, yani şu an ne alsanız para kazanma ihtimaliniz var, kaybetme ihtimaliniz var. Bunu ekonomik tarafına bakmayın. Tamamen deneyim tarafına bakın. Çünkü dünya oraya gitti bile.
Hı hı.
Ve ekonomilerin çoğu buradan dönecek. Ee, buradan para bile kazanırsınız. Para kazanmazsanız bile para kazandığınız işlere entegre etmek zorunda kalacaksınız. Yani şu an bir yaptığınız bir çok iyi bir ürünün N F T'siyle bunu authentication'ını sağlayacaksınız belki. Ya da bir mağaza deneyiminizi Metaverse'te de verebilmenin itibarını üstleneceksiniz. Yani orada bir Metaverse'te bir mağaza kurdum ve buradan alışveriş yapın mantığı gibi değil daha düşünmeyin. Ya bu teknolojileri deneyimlesinler. Deneyimledikçe zaten doğru projeleri bulacaklar. Yani arsa almak o yatırım yani, o bilmiyorum.
Evet.
Çok tavsiye ettiğim bir şey değil.
Çok teşekkür ederim Orkun, verdiğin kıymetli bilgiler için. Ee, ilk programda benimle birlikte olduğun için.
Bir arkadaş sohbeti gibi oldu zaten. Çok teknikten de uzak.
Evet.
Ben de çok teşekkür ederim beni davet ettiğin için.
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki yayında bakalım hangi e, inovatif girişimciyle röportaj yapacağız. Görüşürüz.